Şehit Gazi Sendikaları Türkiye Geneli Genişletilmiş birinci Başkanlar Kurulu Elazığ buluşması gerçekleştirildi. Gerçekleştirilen Şehit Gazi Sendikaları Türkiye Geneli Genişletilmiş birinci Başkanlar Kurulu Elazığ buluşmasında konfederasyonun misyonu, vizyonu ve Türkiye genelinde kamu yararına yapacakları hizmetler hakkında bilgi verildi. Şehit Gazi Sen Eğitim Sendikası Genel Başkanı Tayyip Dalgın konuşmasına konfederasyonun ilkelerini duyurarak başladı.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bölünmez bütünlüğünün korunması ve Atatürk ilkelerinin yaşatılması doğrultusunda demokratik ilkelerden sapmadan amaçlarımızın gerçekleştirilmesi için kamu çalışanlarının yaptıkları işe uygun ve insanlık onuruna yaraşır adil bir ücret sağlamaya çalışacağımızı. Yedi. Kırmızı çizgilerimiz olan tek vatan, tek devlet, tek bayrak, tek millet kavramı kapsamında bizlere verilen kamu görevlerini tüm kamu çalışanları ve üyelerimiz ile birlikte en iyi şekilde yerine getireceğimize,
Dalgın otuz yıl boyunca terör eylemlerinden dolayı eğitimin verilemediği yerlerdeki boşluğun doldurulması için gereken adımları atacaklarını dile getirdi.
tekrar yaşanmaması için otuz yıl sonra terör eylemlerinin bitirildiği bölgelerde oluşan boşluğun eğitim ile doldurulması konusunda gereken tüm adımları atacağımızı beyan ediyoruz.
Dalgın ayrıca iki bin dört yılında Recep Tayyip Erdoğan tarafından şehitlik kapsamının genişletilmesi kararından dolayı teşekkür etti.
iki bin dört sonrası Sayın Cumhurbaşkanımızın mevcut olan yasaları değiştirerek ek maddelerle güçlendirip bahsettiğimiz statüde olan bütün şehit ve gazi yakınlarımıza haklarını teslim etmiştir. Bugüne kadar elli iki bin şehit ve gazi yakını kamuda istihdam etmektedir. Buradan da kıymetli Cumhurbaşkanımıza sevgilerimizi, saygılarımızı ve teşekkürlerimizi sunuyoruz. Allah ondan razı olsun.